Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı işler, bol kazançlar. Kalın makinenin bir testini yapalım. Hep beraber bir görelim. Makinemiz MOSFET'te özel hazırlanmış sipariş üzeri. MOSFET'te şu şekilde. Burası elektrik ana bağlantısı, adaptörün giriş bölümüne bağlı. Buradan açtığımız zaman, bir aldığımız zaman şöyle tetiklemesi çalışır. Bu şekilde kapalı tuttuğumuz zaman tetikleme almaz arkadaşlar. Açalım tekrar, verelim elektrik. Burası da hız kontrol kartımızın tetikleme girişi. Şöyle hızını arttırıp yavaşlatabiliyorsunuz. Kapatalım, sıfıra alalım. Burası da makinemizin makaron tetikleme girişidir burası. Otomatiğin. Burası tek tek basma tuşumuz. Şöyle. Burası da otomatik girişimiz. Şöyle bir de makaron haznemizi gösterelim. Sardığımız makaron Eyma Red. Şöyle küçük silkeleme motoru ya makaron silkeleme motorunun tetikleme tuşudur burası. Şöyle ufaktan silkeliyor. Burada da makaronun yüksekliğini, alçaklığını yapabiliyorsunuz. Yani yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Makaronun kalınlığına göre ayarlayıp verebiliyorsunuz. Şuradan makaronları gördüğünüz gibi mermi gibi dizili duracak. Yani ufaktan çok ufak bir serbest bırakabilirsiniz. Yalnız çok fazla bıraktığınız zaman çaprazlama biniyor. O yüzden de makaron inişinde problem indirir. Yani bir indirir bir indirmez, birbirine takılıyor. O yüzden yani normalde makaron sıralamasında önce boşken sıralamayı ön tarafını doldurun. Buradan gereken ayarlar zaten yapılır. Bu şekilde gönderiyoruz ama kargoda gelirken ayarlar bozulabiliyor. Şuradaki makaron inişle alakalı. O da çok basit. Buradan gereken ayarları verebiliyorsunuz. Şimdi şöyle bir telefon tutacağına yerleştirelim. Devam edelim buradan. Burası da otomatiğe alma girişi. Şöyle silkeleme motorumuzu açalım. Sardığımız tütünde neymiş? İsrak. İsrak Blue. İsrak Blue. Şöyle sardığımız tütün bu. Gayet güzel, nemi de gayet yerinde. Bakın tütünün içine bildiğiniz sapya. Bunları ayıklarsanız iyi olur. Makine en azından zorlanmaz.
Daha uzun ömürlü olur. Makinenin parçalarında aşınma derecesini düşürür. Şöyle otomatiğe alalım. Hızını artıralım. Şöyle bir makaronumuzu bir görelim. Makaronumuz burada takılı kalıyor. Şöyle tekrar bir düzeltelim. Tekrar otomatiğe alalım. Maşallah maşallah makinemiz ateş etmeye başladı. Evet. Bir yandan da maşallah dedik, hemen nazara geldi. Silkeleme motorlarını yavaşlatalım. Şöyle yavaşlatalım. Bunu kapatalım. Şu doldurduğumuz makaronların içini bir görelim. Şöyle çok güzel bir dolum var şurada, görüyorsunuz kalıp şeklinde. Bu tarafa geçelim. Net bir görelim. Sirkeleme motorumuz güzel çalışıyor. Dolumları da güzel. Şu şekilde görüyorsunuz. Tekrar açalım. Şöyle otomatimizi tekrar devam edelim. Sirkelemeyi hızlandıralım. Tekrar otomatiğe alalım. Makaron silkelemesini kapattık. Burada birbirine askıda kaldı. Makaron silkelemesini sürekli açın. Unutmayın. Kapalı olduğu zaman makaronlar birbirine biniyor. Bırakmıyor makaron motor yüzünden. Tekrar otomatiğe alalım. Şöyle bir yandan da burayı görelim. Makaronlar bir motor açılmadı diye birbirine binmişler. Tekrar devam edelim. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Nazara geldin yine ha. Evet. Şöyle ya.
Yine nazar geldi. Şöyle silkelemeyi kapatalım. Makaronumuz bol geldiği için makaronu tekrar verdi, aldı geri. Onu da şöyle bir ince. Makaron bol geldiği zaman buradan veriyor, geri alıyor, veriyor, geri alıyor. O yüzden hızlı yapıştırıcıyla sadece ufak bir damla üstüne damlatıyorsunuz. Tam orta bölümün dip kısmına yakın sıkıyorsunuz, tam orta kısmında. Sadece bir nokta, ufak bir nokta yeterlidir. Sipsinin ucuna yakın yapmayın. Şöyle geride dursun. Yaptıktan sonra da şöyle hızlı soğutucuyla dondurun. Birkaç saniye bekledikten sonra tekrar normal çalışmaya devam. Birkaç saniye sadece. Çok hızlı yaptık. Daha kurumadan yapıştırdık. O da olmadı. Şunu tekrar geri kaldıralım. Evet. Çok hızlı davrandık. Evet. Devam. Ufaktan olmuş. Herhalde tutar artık. Tekrar devam edelim. Silkeleme motorunu açalım. Buradaki silkeleme motorunu da açalım. Şöyle. Evet. Şöyle çok ufaktan indirelim. Tekrar devam edelim. Şöyle tütünümüzü aktaralım. Şov yapmaya gerek yok. Tütünü bassın, en son açılımını yaparız. Helal olsun dayıoğlu. Makinemiz ateş ediyor. Nazar değmese iyi. Maşallah maşallah.
Evet. Evet, zamanında yakaladık. Boşa mermi gitmedi. Şöyle dolumlarını bir görelim. Aslında bu gidişle şöyle bir 15-20 karton basacaktı. Bırakacaktın. Hazır güzel güzel devam ediyordu. Hızını kesmeyecektik. Şöyle makaronlarımızı yan yana alalım. Makaronların yönleri ters duruyor. Şöyle tekrar düzeltelim. Evet arkadaşlar, dolumlarını görüyorsunuz. Kitap gibi. Evet, papatya gibi dizilmişler. Şimdi iç kısımlarına bir görelim. Şöyle bir açalım. Dip kısımlarını görelim. Üst tarafımızda kafe olduğundan dolayı maşallah müzik sesini açmışlar. Biz de unuttuk, kapatalım şöyle. Ses mes kalmadı. Tekrar açalım. Evet. Tekel, Adıyaman, Yedi Yaman. İstediğiniz tütünü sarabilirsiniz. Şöyle. Tekrar açalım. Evet arkadaşlar. Kitap okuyor. Tekrar açalım. Ucu bucağı aynı şekilde. Devam. Makinemizin şöyle alt kısımlarını, şu tütünümüzü bir boşaltalım tekrar. Şöyle.
Makinemizi görüyorsunuz. MOSFET kartlı makinemiz. Alt sistemini görüyorsunuz. Ömür boyu kullanabileceğiniz yarım ay ömür boyu kesintisiz. Dört kolu, bıçağı, kaşığı, her şeyi çeliktir arkadaşlar. Plastik aksamı yoktur. Switchlerimiz vidalıdır. Her zaman dediğim şekilde soketli, vidalı. Arkası da aynı şekilde. İstediğiniz şekilde söküp takabilirsiniz. Hata payı sıfır. Hepsi soketli, vidalı. Sipsi kısmı da makaron taktığınız yerde değişebilir. Sipsi değişebilir. Namlu dediğimiz şekilde. Buradaki gereken ayarı verebiliyorsunuz. Burada filtre tutmayla alakalı gereken ayarlar. Bunu gevşettiğiniz zaman aksine sert tutar. Sıktığınız zaman yumuşak tutar filtre tutacağı. Filtrenin yumuşak tutması ya da sert tutması için gereken ayar buradan yapılır. Bunu çok sıktığınız zaman filtreyi tutmaz ya da çok gevşettiğiniz zaman sıkı tutar. Yani çok ince hassas ayar var burada. Onu istediğiniz şekilde ayar verebiliyorsunuz burada. Burada bir de makaron tezgahımız şu ile alt tezgaha bağımsız olarak, yani üst kısımda gereken hata mata olursa ya da bozulursa buradan şu vidalardan söküyorsunuz. Bakın burada bir tane vida var şuradan Ledemire. Bir de şurada bir vida var. Bunu söküyorsunuz. Bir de burası. Burada da aparatı altı üstü ayıran fişler, yani soketler var. Bunu birbirinden ayırıp bu şekilde sadece kendi başına gönderebiliyorsunuz. Gereken teknik arızası neyse yapılır. Yapıldıktan sonra tekrar size geri gönderilir. Arıza durumunda bize gönderme yapıldığı zaman aynı şekilde gereken teknik arızası ne varsa arızası giderilir. Tekrar paketleyip size gönderiyoruz. Çok basit, düzenek ama çok sağlam. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ev ortamına uygun bir makinemiz. İstediğiniz yerde kullanabiliyorsunuz. Kimseyi rahatsız etmez. Siz de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Kişisel sarımdır arkadaşlar. Sanayi üretimi makinemiz değil. Bunu normal ideal ev ortamında kullanabileceğiniz bir makine. Makineyi beğeniyorsanız beğeni tuşuna, abone değilseniz YouTube sayfasına abone olursanız sevinirim. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.